Hepinize merhaba arkadaşlar, ben BAHADIR. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün sizlerle birlikte Boss Haydut saldırısı oynayacağız. Birazcık ses kasayım, sesi birazcık fazla galiba. Bu sefer aklımda bir tane deste var. Bunu pardon. Ya. Şunu kaldıralım. Şuradaki dest karakterlerin aynısını yapmaya çalışacağız. Boss Haydut var zaten. Sonra Evrimli Cellat. Bu arada Evrimli Cellat'ın görünüşü bayağı güzel. Bakın. Hem birlikleri uzaklaştırıyor hem de hasarı da çok yüksek. Bence mükemmel bir şey. Ondan sonra fişekçi var. Fişekçinin ben evrimini alacağım. Sonra haydut vardı galiba. Büyülü okçu. Nerede? Burada. Bir tane serseriler vardı. O da burada. Başka hangi şey vardı? Başka yokmuş galiba. Bir de animasyonlarda hep gördüğümüz ve giriş ekranında açılan bir tane prens vardı. Onu da almak istiyorum. O da beş iksirdi. Alalım. Bir de ucuz bir şey alalım. Fıçı alalım. Fıçı ya da ne alsak? Bombacı alalım ama bombacı istiyorum. Evet, güzel. Başlayalım. Sesleri kıstım çünkü çok ses geliyordu. O zaman yandan prens adı diyecektim, hemen adam gönderdi Pekka'yı. Oğlum nasıl değmez ya? Neyse. Ben ne atacağım acaba? Şu yandan fişekçi atsak çok kötü. Pekka'yı öldürsek ekti. Güzel. Serseri tamam. Birazcık dayandık. Bu iyi diyecektim ama adam durmuyor. Şuradan cellat yıllıyorum. Cellat bu arada bayağı iyi kart. Hem hayır ya. Şey attı adam. Zaten atmaz. Bu kart en toxsit kart olabilir. Çünkü hem hasar canı yüksek, hasarı da yüksek. Evet, mükemmel. İlk maçı galiba kaybediyoruz. Adamlar aynı mı desteği aldık anlamadım. Sanki adam Pekka'yı bekliyormuş gibi.
Bombacı atalım arkadan. Cellat evrimi geldi. Prens koş. Mükemmel yapıştırdı bir tane prens. Bombacı birazcık hasar veriyor ama olsun. Önden evrimli cellatı basalım. Bakalım. Evet bakın ittiriyor, gördünüz mü? Güzel bir şey. Ama bak bir de hasarı da şey yapıyor. Boss haydut atalım. Maçı çevirir miyiz? Bence çeviririz. Hiç büyü almayı unutmuşuz ya. Keşke büyü alsaymışım. Nasıl büyü almayı unutmuş, unutmuşum. Çok kötü oldu bu. Şuraya atalım serserileri, destek olsun. Güzel aldık. Böyle cellat iyi gider. Cellat atmaya gerek yok ama olsun. Destek olarak evrimli diyecektim hayda. Destek çıkaramamış olabiliriz. Aa güzel, bayağı canını indirdik Pekka'nın. Hadi mükemmel. Mükemmel gidiyoruz. Serserileri attım. Yandan bombacı. Çiçekçi öldürsün. Ya bu evrimli Valkyrie da çok güçlü ya. Sabaha kadar vuruyorum. Sabaha kadar. Tamam güzel, onu aldık. Serserileri attı. Serserilere ne atabiliriz? Fişekçi atabiliriz. Bir gerek kalmadı. Yan kuleyi almamız lazım hemen. Ya bu bu sayıdır. Neyse bir şey olmaz. Yandan prens basacağım. Ya bu hiçbir şeye yaramıyor. Hadi koşun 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 koşun. Mükemmel. Bir tane emoji verildi. Çok güzel emoji. Diyor ki tamam sen gittin. Hoşça kal, böyle sopayla vuruyoruz. Bence mükemmel bir şey. Tamam bu desteği yaptık. Bir de rastgele deste oluşturalım. Desteğin ortalama iksir şeyi güzel. Hatta kartı olarak da bayağı şey var. Kraliyet devi atacağım. Pek atar mı ya? Değer attı. Çok değmesin onlara. Güzel, galiba ilk kuleyi aldık.
Bu haydut atalım. Bu haydutun arkasından destek olarak goblin atalım. Çakma. Arkadan da madenci. Ölmemiş. Çünkü can çok fazla özelliği de güzel. Mesela alev topu, roket falan onlardan kaçabiliyor. Mesela iskelet ordusu attı adam, ne yapacaksın? Özelliği basıyorsun. Bir de tomruğu atıyorsun önden, mükemmel. Ha aldık lan şeyi. Kaç vuruyor lan? otuz beş ne ya? otuz beş ne ya? Dondurma neden bu kadar az vuruyor anlamadım. Kraliyet devini atsak mı önden acaba? Atsak ne olur? Ben attım abi. Atmasaydım çünkü vurduğunda sadece şey yapıyordu. Ne söyledi? Güzel mega şövalye geldi. Bunu neden sevindim bilmiyorum ama. Güzel, ilk kuleyi aldık. Destek olarak şey alacağım. Bir de desteğe gerek kalmadı olsun. Hayır ölmeyelim. Yani birazcık hasar verdik. O kadar da olsun yani. Adam bizim hiçbir kuleyi alamadı bir de. Attım fırını önden. Şarj jandarma hiçbir şey olmadı. Nasıl ölmedi? Neyse neyse bir şey olmaz. Kraliyet devini önden basalım. Bu kraliyet devi neden altı iksir ya? Hiç anlamadım. Birazcık ucu, ucuzmuş. X'e X'e girdi ya. O yüzden öyle ucuz olmuştu. Çakma attım. Hayır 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 hayır. Olamaz olamaz. Neyse bir şey olmaz. Fırın atalım. Ne kadar güzel. Tamam minyon öldü de bizim kule de gitti. Neyse bir şey olmaz, daha bizim ikinci kuleyi de almıştık. İlk önce diyoruz ki ona. İlk önce şeyi öldür sonra gel diyoruz. Tamam bakalım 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 bakalım. İyi oyundu. Sen de gittin, hadi hoşça kal. İyi oyundu. Aa oğlum bunu on bin almışlar ya. Bu arada arkadaşlar elektro devi açtım, bayağı da ilerledim. Ben daha neredeydim? Ben daha elektrik yok, elektrik vadisinde değilim. Korkunç kasabadaydım. Bayağı video atmadım. Şimdi serserilerin sığınağını da bitireceğim. Bayağı da kart açtım. Ama bunların hiçbirisinin videosunu çekmedim. Çünkü öyle içimden geldi. Hayır hayır hayır. Yanlış desteğiyle girdik ya. Neyse bir şey olmaz. Böyle minyonlar atalım. Ya yine mi? Ne kadar güzel.
You.
Neden yapalım? Öfkesi öldü zaten. Neyse bir şey olmaz. Tamam iyi. Mega şövalye hemen öfkeyi boşa bastı. Ha, hayır hayır. Ya uf, nasıl ya? Nasıl ıskaladık onu? Çok kötü oldu. Böyle bir şey kabul edemem. Tabii daha şey olmadan hop bastık kraliyet devine. Dondurma atalım. Nedenini sorma. Hayır öldü. Hop. Oğlum yeter ya, bu ne? Canı bitmiyor ki şeyi. Artık bit, bit artık bit. Bit, canım bitsin artık, sen nasıl kartsın ya? Senden nefret. Bir dakika bir dakika, zıplama zıplama. Ha, ne oldu? Bir de öfkeyi boşuna da bastı. Güzel. Kraliyet devini basacağız da bassak mı olur basmasak mı olur? Atalım çakma. Çakma. Tamam ondan bir şey olmaz. Tamam bastım. Hadi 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 hadi. Nefes kadar nefes kadar bir şey olmaz bence. Bir şey olurmuş. Ben bu kadar hasar vuracağını bak görmemiştim. Nedense bunun özelliği bir daha gelmiyor. Hmm. Neyse hadi kuleyi alır mıyız? Kule, kule, kuleyi aldık. Mükemmeliz ya. Ben bu kadar mükemmel olduğunu görmedim. Neyse adam hemen hata saldırdı. Oğlum ne oluyor? Ne oluyor? Neler oluyor? Neler oluyor? Hayır. Git git git. Alma alma kuleye, alma kuleye, alma. Bir şey demiyorum. Gerçekten hiçbir şey demiyorum. Lan bir bekle bir bekle. Bekler misin artık? Ne kadar güzel. Hmm. Oğlum destede o kadar çok yüksek kartlardan var ki. Neyse yenildik, bir şey olmaz. Ne olacak ki ha ha. Desteği değiştirmeyi unuttum. Neyse. Bu arada arkadaşlar klana gelmek isteyenler gelebilir.
Kanalın ismi T R Köfte. Neden bilmiyorum. İsmi de yanlışlıkla öyle yaptık. Ya çocuktum o zamanlar tabi. Hesapta bayağı şey olmamıştı. Bu hesabı en son ne zaman kurmuşum? Gözüküyor mu? Galiba gözüküyor. Neyse. On, on dördüncü arena. on dördüncü arena. Beni bekle. Geliyorum.